Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan'ın başkenti Atina'ya yaklaşık iki yüz kilometre uzaklıktaki Karisto bölgesinde yangın söndürme çalışmalarına katılan uçağın düştüğü bildirildi. Uçakta bulunan iki pilot da hayatını kaybetti. Yunan basınında yer alan haberlere göre, yangın söndürme çalışmalarına katılan Canadair C L iki yüz on beş tipi uçak, Karisto bölgesinde yer alan Platanistos köyü yakınlarında düştü. İçinde iki pilotunun bulunduğu uçağın Yunanistan'a ait olduğu ifade edildi. Bölgede arama kurtarma çalışmalarının başlatıldığı belirtildi.